İkincisini açalım hemen arkadaşlar. İkincisinden yedi yazdı arkadaşlar. Shetlol kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün saat beşte yeni video. Arkadaşlar bugün çekilişi kazanan aboneme Brawl Pass satın alıyorum. Hepinize iyi seyirler. İlk önce hesabı tanıtayım arkadaşlar. Abonem yetmişinci kademeye kadar getirmiş arkadaşlar Brawl Pass'i. Buradan beş tane mega kutu açacağız bu videoda. Şöyle dükkandaki özel teklifi de göstereyim arkadaşlar size. Normalde buradaki yüz yetmiş taşı satın alacaktım arkadaşlar doksan liraya. Özel teklif olduğu için aynı fiyat, hem de ekstradan iki tane mega kutu veriyor. Toplamda yedi tane mega kutu açacağız arkadaşlar bu videoda. Şöyle oranları da göstereyim arkadaşlar. Destansı ve gizemlinin oranı yüksek arkadaşlar. Karakterlere de bakalım. Paketi almadan önce. yirmi beş karakteri var arkadaşlar. Gale, Surge, Spike. Surge'ı açacağız zaten. Leon, Sandy, Mortis, Tara, Max, mister P, Sprout, Frank, Bea ve Nani yok arkadaşlar. Bakalım kaç tane karakter çıkartacağız. Paketi satın almak için tıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar satın alma işlemini tamamladık. Şu anda kutuyu açmaya başlıyorum. yüz yetmiş elmas taşımızı aldık. iki bin altınımızı da aldık arkadaşlar. Birinci mega kutuyu açıyorum. Birincisinden beş yazdı. İkincisini açalım hemen arkadaşlar. İkincisinden yedi yazdı arkadaşlar. Vay be, iki tane karakter mi geliyor yoksa? Birinciyi açıyorum. Birincisinden aksesuar geldi. Geri tepmeli çevirici. Darley'nin aksesuarı arkadaşlar. İkincisinden de aksesuar geldi. Bibi'nin aksesuarı. Hemen Brawl Pass'i açmaya başlayalım arkadaşlar, etkinleştirip. Arkadaşlar siz de videoda yer almak istiyorsanız Shetlol Challenge etiketiyle yoruma meydan okumanızı yazın. Brawl Pass'i etkinleştirelim arkadaşlar. Hemen satın alıyorum. yüz altmış dokuz taş. Ve Brawl Pass açıldı. Şimdi sırayla Brawl Pass'i açabiliriz arkadaşlar. Kutuları, kostümleri. Super Ranger Brock'tan başlıyorum arkadaşlar. Super Ranger Brock kostümümüzü aldık. Üçüncü mega kutumuzu açıyoruz. altı yazdı arkadaşlar. Bir öncekinde yedi yazmıştı. Hadi Supercell bundan bir karakter ver. dört tane mega kutumuz kaldı. Bu da mı aksesuar? Üçüncü aksesuar arkadaşlar. yüz altını aldım. Büyük kutumuzu açalım. Bundan bir şey çıkmadı.
iki üç tane karakter çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Ama şu anda üç tane aksesuar çıkartabildik. Güç puanımızı tabii ki de Crow'a verelim. Büyük kutumuzu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir mega kutu daha. Bakalım kaç yazacak? Bundan beş yazdı. Arkadaşlar kötü şansımı bu hesaba da mı bulaştırdım yoksa ya? Biliyorsunuz ben karakter çıkartamıyorum kolay kolay. Abonemin hesabına çıkartmak isterim yani. Niye böyle oldu ki? Evet, kalan öğe bir arkadaşlar yandı. Bakalım karakter çıkacak mı? Aman Allah'ım, bu nasıl bir şey ya? Dördüncü yıldız gücü aksesuarlarla birlikte dördüncü oldu bu arkadaşlar. Allah Allah. Neyse, moralimizi bozmayalım. Daha mega kutularımız var. Büyük kutuyu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. iki yüz altın alalım. O kadar kutu açtık. En sonunda Surge'e geldik. Surge'ü alalım bari. Kromatik karakter Surge. Surge'ümüzü de aldık arkadaşlar. Rozetimizi alalım. Büyük kutu. Hadi bir karakter Supercell. Ver artık karakter. üç aksesuar, bir yıldız gücü çıktı arkadaşlar ya. Bir karakter çıkartamadık. beş yazdı bu mega kutudan da. Karakter istiyorum Supercell. Karakter ver bu hesaba. Güç puanımızı Crow'a verelim. iki yüz altınımızı alalım. Rozetimizi de alalım arkadaşlar. Büyük kutuyu açıyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu kaçıncı kutu oldu ya? Supercell artık ver şu karakteri. Sinirlenmeye başladım. Bir mega kutu daha arkadaşlar. Bir altı yedi daha yaz hadi mega kutu. altı yazdı arkadaşlar. Yani artık karakter gelsin. Yeter. Allah Allah, bir aksesuar daha çıktı. Arkadaşlar bende mi kötü şans var? Bu hesapta mı bir şey var? Anlamadım ya. beş tane ne demek? Bir yıldız gücü, dört tane aksesuar. Yani daha önce başına böyle bir şey gelen oldu mu bilmiyorum ama garip bir durum yani. Rozeti de aldım arkadaşlar. iki yüz altını da alalım. Artık bir karakter istiyorum. Brawl Pass'in de bitmesine az kaldı Brawl Pass yolunun.
Güç puanımızı tabii ki de Crow'a veriyoruz. Rozeti de aldım. Büyük kutuyu açıyorum. Tüh ya, bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar mega kutuya geldik. Bundan da beş yazdı. Arkadaşlar bu videoda çok sinirlendim ya. Gerçekten yani Supercell yaptığın doğru değil. dört tane aksesuar, bir tane yıldız gücü vermek. Nereden bileyim başına gerçekten daha önce böyle bir şey geldi mi birinin bilmiyorum ama garip bir durum yani arkadaşlar. Hiçbir karakter çıkartamadık. Mecha Şövalye, Surge'ü de alalım. Mega kutudan yedi yazıp iki tane aksesuar vermesi nasıl olabiliyor ya? Çok garip gerçekten. Surge'e aksesuar çıkarttık. Pardon, Surge'e çıkartmadık. Bibi'ye çıkarttık arkadaşlar. Darley'e çıkartmışız. Carl'a çıkartmışız yıldız gücü. Colt'a çıkartmışız. Başka da yok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.